Kuş da geldi mi senin yanına?
Ha?
Geldi mi kuş da?
Kuşlar, kuş, kuşlar.
Uçtu mu? Ay uçtu. Uçsun. Güle güle kuş. Yine bekleriz. <laughs> Merhaba diyelim mi arkadaşlarımıza? Ne yapıyorsun?
İyiyim.
İyi misin? Ha? <laughs> Merhaba arkadaşlar. Biz Markantalya'dayız. Tarık'ın karnı acıkmış, yemek yiyelim diye geldik. Gelmişken de bir sürü oyuncak menüsü aldık. Ne aldık? Gösterelim mi arkadaşlarımıza? Tamam, açalım hemen. Hepsini açacağım şimdi. Birinden ne çıktı? Bakalım. Dur. Şöyle.
Sana.
Bunun adı neydi Tarık?
Mayum.
Maryom dostum. Al bakalım. Mario. Göster bakalım Mario'yu. Dönüyor mu Mario? Bakalım. Altında bir tane şey var Tarık. Versene bir saniye. Şöyle. Aa bak. Bak. Bu semazen Mario. <laughs> Çok güzelmiş. Dönder bakalım. Masanın üstüne bırakırsan bir elini de bastır. Çok güzelmiş değil mi? Harika. Tamam, bir tanesi bu Mario. Başka ne çıktı? Bir tane daha gösterelim şöyle poşetin içinden çıkartıp.
Cici, cici.
Bunun adı neydi? Tombul kedi.
Cici.
Tombul kedi.
Hadi.
Ay, peluş mu?
Ne?
Yumuşacık değil mi? Bakayım yumuşak mı?
Ama ona bak, ona bak.
Evet yumuşak. Bakalım.
Gözü.
Gözü. Ay, Garfield'ın teyzesi. <laughs> Çok güzel değil mi Tarık? Güzel. Harika. Sen de burada dur bakalım. Mario'nun arkadaşı. Kedicik. Mario dönüyor. Kedi bakıyor. Değil mi Tarık? Ha, üstüne silmiyorsun elini. Hey. Görüyorum seni. Sonra ıslak mendille elimizi sileceğiz. Diğer oyuncaklarımıza bakalım mı? Dur bir tane. Ee, dur şöyle açayım poşeti.
Bak anne.
Kaykay. Üstüne de ne var? Kaplumbağa. Ninja kaplumbağalardan. Vay, çok sinirli bakıyor Tarık. Bak, çok sinirli bakıyor. Bunun üstüne oturtalım o zaman. Ay, poşetlerimiz uçuyor. Böyleydi galiba. Şöyle. Bu uçuyor böyle. Oo. <laughs> Güzel. Dur şunlar uçmasın. Etrafı kirletmeyelim. Uçmayın hey dostlar. Şöyle çantamızı şuraya koyalım. Heh. Bakayım nasıl? İyice yerleştirdik mi onu? Ayağını iyice yerleştirdik mi? Çıkıntılara.
Güzelmiş. Bunun adı neydi Tarık? Kaplumbağa mıydı? Ninja kaplumbağa. Değil mi?
İki.
Evet.
Hmm.
No, çok sinirli bakıyor. Ne yapıyor? Boks mu yapıyor? Allah gitti. <laughs> Pipetin kağıdı gitti Tarık. Aa, ayranından içsene sen. Ayranından iç bakalım Tarık'cığım. İç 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 iç. Aferin. Patatesinden de ye. Tarık'cığım patatesinden de ye. Aferin sana. Bırak bırak ağzından çıkar. Tamam. Şimdi diğeri kaldı. Hangisi kaldı?
İşte.
Tamam, bunu da açalım. Poşetten çıkartalım. Bu bir tane ev. Böyle bu taraftan koyacak bilemedim.
Bak abi.
Hmm, Tarık bu ne biliyor musun?
Ha?
Bu Angry Birds var ya.
Ha?
Yumurta avlamacı ama bunu nasıl yapacağız? Tek elimle yapmam çok zor. Tripod da yok yanımızda.
Anne, anne.
Dur bir saniye. Abin de okula gitti.
Ha?
Abin de okula gitti. Abinle birlikte yapabilirdik aslında. Açamadım ben bunu Tarık. Nasıl yapılacağına bakalım da. Dur. Hani bu sinirli şeyler var ya. Abin nerede tatlım? Abin yok ki.
Hı.
Dur bir dakika. Nasıl yapılacağına bakalım. Nasıl yapılıyormuş? Hmm. Kuşu buraya mı oturtuyoruz? Evet. Kuşu buraya oturtuyoruz. Heh, kuş burada. Tamam mı? Sonra bir saniye. Anneciğim. Bir saniye beklersen oraya, buraya basıyoruz. Kuş uçuyor bak. <laughs> Gördün mü? Onu, e, onu yerleştireceğiz şimdi. Dur bir saniye. Atma şimdi, yere düşer. Yere düşer. Mario'yu düşürüyorsun. Bir saniye. Bunun nasıl kurulduğuna bakalım da. Bana geldi Tarık. <laughs> Bana geldi. Bir yerleştirebilsek çok güzel olacak aslında, biliyor musun? Harika bir oyuncakmış bu. Ben sevdim bunu. Açamadım biliyor musun Tarık? Şimdi bir dakika. Ay gitme kağıt. Çok rüzgarlı. Hava çok güzel dışarı. Allah, nasıl yapıldığını görecektik. Bir saniye şöyle masaya bırakayım ben kamerayı. Bir dakika. Heh, aldım. <laughs> Allah gitmesene arkadaşım ya. Şimdi evet, aldım tekrardan kamerayı elime. Şunu iyice bir incelemek istiyorum ben. Bir saniye. Tarık'cığım sen bu arada patatesini yerken bunu da inceleyelim biz nasıl yapıldığını. Onu anladık. Oraya yapıştırıyoruz. Aa, uçma artık sen de canım.
Hı. Yumurtayı nereye yerleştireceğimizi bulmaya çalışıyorum ben Tarık. Bence var ya, dur. Şöyle üstüne koyuyorsun yumurtayı, tamam mı? Ee, hayır şöyle. Evet anladım. Şunu üstüne koyuyorsun yumurtayı. Ondan sonra onu basıyorsun. Bunlar devrilmeye çalışıyor. Tamam mı? Devirmeye çalışıyorsun bunu. Anladın mı? Ah bak devrildi. Şimdi bunu koyuyoruz ya böyle. Bunu da üstüne koyuyoruz galiba. Yani tahminim. Rüzgardan anlayamadım ben. İyice incelemem lazım de tek elimle. Bunu da iyice yerleştir buraya. Tamam mı? Gel bu tarafa koyalım istersen. Şuraya. Heh, sen oraya koy. Ay! <laughs> Tarık devriliyor ya. Rüzgar bunu devirecek güçte değil aslında ama. Ay bana <laughs> geldi. Bana geldi. Alsana onu. Alsana kuşunu. Bu da Angry Birds'ün oyuncak menüsünden çıkan, Happy Meal'den çıkan şeyler. Hadi bakalım gel. Bu, bunu devirmeye çalışacaksın. Bak burada deve kuşu yumurtası var. Onları devirmeye çalışacaksın. Tamam mı?
Apa?
Hangisi düştü? Ha.
Uyu.
Ha, onu mu düşürdün? Tamam. Evet.
Uyu.
Onu oraya yerleştirmeye çalış bakalım sen. Yerleştirebildin mi? Onu yere koy. Yere koy bakayım sen. Şöyle tutayım ben elimle. Ay! Aşağıya düştü yine. Böyle bir oyun. Al. Al onu da. Çok arkaya gitti. Al gel. Patatesinden ben de yiyebilir miyim? Hmm, çok güzelmiş. Kağıt gitti yine Tarık. Kağıt gitti. <laughs> Al gel. Ne yazıyor? Ne yazıyor tatlım?
Bakın.
Ha evet, kuş. Diğerleri de varmış ama biz sadece şuradakini aldık. Ortadakini aldık. Diğerlerini sonra alırız. Of, çok güzel atış yaptın. <laughs> Evet vurdun.
Botu.
Tamam. Çok güzel. Hangisini sevdin Tarık? En çok hangisini? Bunu mu sevdin? Ben de bunu sevdim. Ama diğerleri de çok güzel Tarık. Bak Ninja Kaplumbağa çok sinirli bakıyor. Ama güzel bakıyor. Ondan sonra Mario da çok güzel. Semazen Mario yapmışlar. Bakın böyle dönüyor. Dön dön dön. <laughs> Mario'nun bu e, yeşil şapkalı olanı. Biz Mario'nun bayağı serisini topladık. Hatta bir arkadaşımız bize Mario'nun e, amigurumi bebeğini yapmıştı. Hülya teyzen hatırlıyor musun Tarık? Hülya teyzen sana Mario'yu çok seviyorsun diye amigurumi bebeğini yapmıştı bezden. Hatırladın mı? Çok güzel değil mi?
Evet, burada kedimiz var. Kedimiz de çok tombul. Çok patates yemiş, çok hamburger yemiş. Tombul olmuş. Ondan sonra gel bakalım, ninja kaplumbağamız var bizim. Çok sinirli. Şöyle altı tekerlekli ittirmeli arabası var. Kaykayı var. Ay gitme. <laughs> Aşağı gide gide bir hal oldunuz ya. Evet, böyle kaykayı var. Böyle güzel. Bayağı oyuncaklarımız oldu bizim. McDonald's'tan, Burger King'den. Bakalım artık. Takamadın mı? Evet, böyle. Ee, Tarık'cığım sen patateslerini soğuttun. Hamburgerini de <laughs> bana geldi. Kucağıma geldi. Sonra yere düştü. Patateslerini ye. Hamburgerini ye soğutmadan. He? Kuşun düştü mü kuşun? Ah kuş, ah seni. Tamam. Arkadaşlarımıza veda edelim mi Tarık?
Bye bye.
Öpücük de atmadın ama. He? Seviyor musun arkadaşlarını?
Şup.
Sizi seviyorum de.
Şup.
Seviyorum. Sizi seviyorum diyor Tarık. Biz de sizi seviyoruz arkadaşlar.